Evet, şimdi diğer tura başlayacağız.
Evet. Mesela İtalyan restoranı gelecek. Ben öyle hissediyorum.
Ben de öyle hissediyorum. Of, hep hippiler.
Bakalım.
Şu hippileri pazarlayalım ya.
Futbolda. Bu mu? Bu bir yıldız ve
Şu iki yıldızı pazarla.
bu hippie değil mi oldu? Bu metal.
Bu aynen.
Nigger.
Harmony.
Hermione Granger. Thrash metal gitaristiymiş.
Aa.
Yani çöp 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 müzik yapıyor.
Çöpten gitar almış, onu çalıyormuş.
<laughs> Yani çöp gibi müzik yapıyor arkadaşlar.
Evet. Ee,
Aa arkadaşlar paganmış. Ve dark dark kazı kara mizah seviyemiş.
dark mizah, kara mizah seviyemiş. Yani bir de e, vahşi hayat seviyemiş.
Evet arkadaşlar ve biber <laughs> yemiş.
Bu e, çift neydi?
Çift laf etmiyor.
İki çift lafı yok. Evden kaçmayı seviye ve biber yemeyi seviye. Ve kırmızı saç araya pff, yani onu zor bulursun.
Evet canım.
Bir de kırmızı saç yok.
Bunların hiçbiri kırmızı saçı değil. Göz rengi ne seviyede? Kahverengi.
Kahverengi.
Şu tam, tam gibi kahve gibi gözüküyor. Yani.
E, Wildlife Documentaries. Bunlar uyuşuyor.
Evet arkadaşlar ve müzik festivalleri seviyor ve ikisi de kanser.
Bu da balık.
<laughs> Oha üç yıldız bu.
Biri hamsi, biri kanser. Oha! Bence bu kızıma verelim.
Şimdi birazcık daha bakalım.
Bence şu bak program tam bu ezik mi meme?
Ama bu uyuşturucu satıcı.
Gentle exercise ne demek yani?
Ve bu glam. Bizim bizim kız edgy.
Oha, bu salak mı glam?
Edgy.
Eci.
Edgy bak sanat tarihi işçisi. Even kanser.
Kanser!
<laughs> Yoga.
Yoga. Bu bizim hiçbir bırtımızı beğenmiyor.
Buna hiç uymuyor.
Jeremy.
Ama geçen de var burada.
Ofis. Pff.
Ofiste osuruyor.
Bizim <laughs> ofiste osurmuş. Arkadaşlar bakın kulağında aparat var. <laughs> Kulak kanseri. Bizden uzak tutmamız lazım.
Evet arkadaşlar yoksa bizim kızımız.
Bununla hiçbir şeyimiz uyuşmuyor.
Of.
Tobias. Bu yemek çok basic.
İnternet memeleri.
Amerik American White Boy.
Training mode. <laughs>
<laughs> Mont kim? Arkadaşlar Mont ne ki?
Arkadaşlar bu tehlikeli biri.
Evet.
Bununla uğraşmayalım.
Bence William. Hem azıcık bir sakalını emdiğim.
Ya biz buna emsin, şunu emdiyim.
<laughs> Tam saçını emebiliriz. Easy. Şimdi bence İtalya gelecek.
Bence de.
Şimdi arkadaşlar bakalım şansımıza ne gelecek? Aa! Allah kahretsin. Jamaica. Neyse artık millet bak saçma sapan bakmaz. Burada ne seviyordu? O an bu salağa para bence değmez.
Yok ki.
Değer mi?
Abi değer bu çünkü bak üç. Aa kostüm dizaynı lan bu.
Oo, hmm.
Bak bu adam kanser bir de. <laughs> Üç yıldızlı.
Yani evet.
Bu adama saçımızı siyah boyayalım. İyice Kürt oldu.
Evet gidebiliriz.
William.
Biraz beklettik ama. William bekler bence.
Herhalde.
Allah'ın Jamaika'sında üç yıldızlı cücüyle.
Cücü sevmeyecek şimdi. Çok aç acıkmış.
I'm starving. Aa, bir de Etenaz'ın sümüğü giymiş.
Hey, sen nasıl kostüm dizaynısın?
Eh mi? You got it bang on time. Bak yanlışlık oldu tamam mı?
Diyor ki beni bu çöplüğe nasıl getirirsin?
Açıklayabilirim. Açıklayabilirim. Bu çok iyi bir restoran. Ne diyen?
Bir kere şimdi o bizim kızımızın kültürüne hakaret etmek. Onu kültürel bir restorana getirdi. Bu ne yaşıyor?
Sorry.
Bir de boş boşuna sinirlendi yani.
Evet.
Devam edeceğiz.
Evet.
Öf.
Ya ben bunu sırf sakalını emeceğiz diye.
Gerçekten. Küçücük sakalım var zaten. O da emilmez. Kendini ne bırt sanıyor. Üf, tüm kes.
Saçları siyah ve pizzi.
Bu hem nigger hem de saçı da nigger. Bunun bile sakalı daha çok emilesi.
<laughs> Ben bu garsonun getirdiği yemeği yemem. Çünkü hep sakalları
Evet, sakalı çık. İçine sakalı girerse ne olacak? Çorbamın içine sakal <laughs> girerse ben yemem.
Ben de yemem.
Ne? Hot with no meat mi? No meat gay. Et yemen erkek mi olur?
Eee, ama üç yıldız ve sakalı var.
Neyse, et olmayacak. Vejetaryen, bir de sıcak dedi.
Jallo soup yani.
Callolo. Ama callolo yani. Bu vegetable patty.
Vegetable Hot dedi. Soup hot'tır.
Soup hot'tır aga. Callolo soup.
Hı,
Yemeği niye biz? Neyse.
Her neyse.
Çekelim.
Like atın.
Güneşli hava, çiçek.
<laughs> Tabii ki çiçek yani. Rosie. Bu Rosie yiyordur. <gasps> Bu Rosie yiyordur. Çünkü vejetaryen.
Rosie yiyecek ne biberi?
Allah olamaz.
Aa. Diyor ki <laughs> kedi videolarımı izlemek istersin yoksa.
Twerk.
Hmm. Oha, bak biber seviyemiş. Biraz aç, biraz küçümsemiş olabiliriz.
Niye bir şey bu twerk videolarına bakıyorum? <laughs> Niye bunda çıkıyor?
Hayır, çok saçma. Coco.
Coco
Of, geldi sakallığını.
Sakallığını.
Sakallığını. Umarım o tabağa bakma.
Ama yemekte sakalını yok.
Aa, sakal.
Bakalım.
Çekelim. Evden kaçma.
Saç.
Saçım hava. Bence evden kaçma yani.
Evet. Bence bu da evden kaçıyor.
Bence.
Evden kaçar mısın yoksa kaçmaz mısın diyor arkadaşlar.
O da diyor ki düşüneyim. Tabii ki de evden kaçmak.
Evet arkadaşlar. Göster.
Tabii ki biz de evden kaçtığımız için bu bir matching. Uf, geldi yine pıtlı. Tamam, diyor ki tatlı yemek ister misiniz? Kes.
Diyette galiba.
Şöyle hemen şimdi bakayım. Ee, espresso, peynir, espresso, peynir, ice cream, çay. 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 Espresso, peynir, ice cream, çay.
Espresso.
Hangisini sordu?
Espresso. Birinci dedi.
Ha.
Start.
Double espresso if you don't mind. Çok popülermiş arkadaşlar. Öyle söyledi yani tüm geyler sipariş ediyormuş.
Evet, aa, espresso tatlı mı? Bırttılar size. Bir de bu e, boklu çay şey çor çorbayı içtiler.
Cololo.
Cololo supu içtiler.
Abi sıvı sıvı mı?
Espresso. Ey çişleri geldi.
Sıvı sıvı evet.
Çekelim.
Çekelim. Ee, ev işleri, güneşli haber, iki çift laf. Biz şimdi iki çift laf etmiyoruz arkadaşlar. Aslında yani bence ev işi.
Bence bu da etmeyelim.
Yani tamirat.
Ama bir şey diyeceğim, bizim ev işi iki yıldız. Onunki üç yıldız. Yani bizi küçük görebilir.
Horoz, aman social. Ama kesin üç... Aa, bu kesin iki çift laf etmeyi seviyordu arkadaşlar ama biz same yes.
<laughs> Yani biz yalan söylüyorsan merak etme.
Mesela bizim her zaman ikinci bir...
Ee, yani iki çift laf ediyor. Low profile.
Biz doğruyu mu söyledik?
Evet. Niye öyle yaptın? İnanamıyorum arkadaşlar, yalan söyleyemedik. Bir anda dondik kaldık.
Arkadaşlar, arkadaşlar boşluğuma geldi.
Oha, niye iki çarpı? Yeri de beğenmediği için mi?
Oo, evet.
Gençler şansımız çok azaldı.
Arkadaşlar bunlar olmayacak. Yani ben size söyleyeyim.
Arkadaşlar hemen Overtown, Underbelly, Hint, Hintli yani. bir, iki, üç, dört, beş.
Hindistan. Hindistan.
Hemen arkadaşlar sıraya göre yapacağız.
Hindistan.
Hindistan. Yani Hintli.
Arkadaşlar bizim kızımız Hintli mi?
Yani aşçı Hintliymiş.
Mal aşçı nasıl Hintli olsun? Aşçı nigger. Bizim kız Hintli.
Kes.
Uf ya. Bu ne olmayacak Ayşe ya? Ne yapsak? Can I see again?
Bence bir şansımız denemeli.
Bazen çok desperate diyorlar öyle yapınca, biliyor musun? Bak ben de desperate.
<laughs> Bence biz desperate değiliz. <laughs> Video kapağı.
<laughs> Ma.
Arkadaşlar. Ben sana para ödedim.
Ya hiç tip vermediler. Senin saçını o kadar siyah boyadı.
Ben.
Aptal kız. Uf, hepsi İtalya'yı seçemediğimiz için anne.
Evet ya,
Arkadaşlar görüşürüz. Bu video burada bitiyor.
Bibi.
Bibi.